Derken artık siz de böyle bir, bir bilgeleşmiş bir lidersiniz.
Estağfurullah.
Altılı bir masanın bileşenlerinden birisiniz. Bu kongre saadet ve milli görüş için, Türkiye için de soracağım ama saadet ve milli görüş için ne anlam ifade ediyor?
Evet. İnşallah bir milat,
Saadet ve milli görüş için ne anlam ifade ediyor?
İnşallah bir milat olacak diye ümit ediyoruz biz. Çünkü bütün hazırlıklarımızı aslında iktidara gelip fikirlerimizi ve düşüncelerimizi mutlaka topluma fayda verecek tarzda tatbikata koyalım. İktidar olalım, iktidar ortağı olalım ama mutlaka düşüncelerimiz ülkemizin içine sürüklendiği bugünkü sıkıntılardan kurtulması, işsiz insan kalmaması, hiçbir insanın ben geçimimi sağlayamıyorum aldığım maaşla dememesi. Bizim ekonomide iki temel prensibimiz var. Biz bir prensip, Türkiye'nin milli gelirini üretime dönük yatırımlarla zirveye çıkarmak, hı hı. artırmak. İki, bu artan milli geliri toplumda adil olarak paylaştırmak. Bu ikisi de önemli. Sadece biz Türkiye'yi kalkındırdık, büyüdük, geliştik. Peki bu kalkınmadan kim ne pay aldı dediğinizde sadece küçücük bir zümre bundan istifade ettiyse üç beş milyon insan, bu bizim için yeterli değil. Topluma adil olarak bunun dağılmış olması icap eder. Bunun için biz işte demin sizin gösterdiğiniz politika notları. Bizim Türkiye'de her konuda hazırladığımız politika bir konu.
Şimdi mesela birkaç tane seçebilir miyim efendim?
Tabii tabii.
Bakın. Türkiye'de mesleki ve teknik eğitimin durumu. Ha bak bu çok önemli.
Evet.
Mesleki ve teknik eğitim.
Teknik, çünkü bu olmadan siz sanayide büyük hamleler yapamazsınız.
Tabii. Aşı raporu. Burada ne anlatıyorsunuz?
E bu, işte bu bizim pandemi meselesi geldiği zaman gündeme bununla ilgili zihinlerde bir sürü tereddütler oldu. Biz ne yapmalıyız? Onun politikasını anlatıyoruz.
Bilimsel olarak.
Evet.
Güzel. İkinci Karabağ Savaşı. Ha, dış politikaya da girdiniz.
Yani dış, şimdi her konu ama Türkiye'nin gündeminde bakın burada altmış sekiz tane rapor var.
Ha. Her konu var burada.
Her konu var. Bizim Türkiye'de temelde yirmi iki politika kurulumuz var.
Enteresan. Dur. Bir tane tesadüf.
Evet.
Ankara Kent Analiz Raporu.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Bu belediye başkanları nasıl gidiyor sizce?
Yani benim kanaatime göre iyi çalışıyorlar. Yani imkanları dar. Bir defa meclislerinde çoğunluk kendilerinde değil. Çok zor şartlar altında çalışıyorlar. Şimdi siz bugünkü şartlar altında mazot fiyatı almış başını giderken siz otobüs fiyatlarını aşağı indirelim derseniz ya bu mantıklı olmaz. Yani vatandaş bundan, onlar zannediyor ki memnun olurlar. Yok ya, memnun olmazlar. Görüyorlar çünkü. Parmağınızı Göze, gözüne sokuyorsunuz insanın. Ha, bunun makul olmasını istersiniz artışın. Az olmasını isteyebilirsiniz. Ama bunu indirmeye kalkmak kanaatime göre deliliktir. Bu ne kadar zor şartlar altında belediye başkanlarının çalıştığını gösteren bir tutum. Onun için bu arkadaşların çalışması zor. Buna rağmen faydalı adımlar atmaya, halkın taleplerini karşılamaya ellerinden geldiği kadar gayret gösteriyorlar kanaatindeyim.
Peki bu pazar günkü kongrede böyle bir listede bir, bir değişiklik falan olacak mı?
Ya, yok, biz bu e, kongremizi yasal süre tamamlandığı için yapmak mecburiyetindeyiz. Hmm. Çünkü iki kongreler iki senede bir yapılır. Ancak iki ile üç sene arasında da bir seyahat, seyyaliyet vardır. Biz üçüncü senenin sonuna üç gün kala bu kongremizi yapıyoruz. Burada çok büyük değişiklikler yapmayı da düşünmüyoruz. Bazı arkadaşlarımız bazı değişiklikler olsa iyi olurdu diye düşünmüş olabilirler. Ama son geldiğimiz noktada herhalde böyle bir şey olmayacak, çaba olmayacak. Pek büyük bir zaten değişiklik olacağını ben hiçbir zaman düşünmemiştim. İnşallah coşkulu bir kongre olacak. Bizim kendi camiamıza bir heyecan verecek. Milletimize de bir mesaj vermiş olacağız. Bizim derdimiz bugünkü insanların derdi. Biz insan haklarının da, insanların mali imkanlarının da mutlaka yeterli bir seviyeye çıkıp